Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Önder Karaveli Beşiktaş'ta bence elinden geleni yaptı. Elindeki güç neyse, potansiyeli, teknik direktörlük açısından potansiyeli neyse bunu maksimum ölçüde kullanmaya çalıştı. Futbolculara iyi geçindi, iyi bir iletişimci olduğunu ortaya koydu. Pedagojik özelliği çok güçlüydü, yani eğitimci yönü çok güçlüydü. Bunu kullanmaya çalıştı, oyuncularını kazanmaya çalıştı vesaire. O açıdan onu kutlamak lazım. E, ve kendi isteğiyle görevden ayrıldığını, çünkü oluşturulan baskı ortamında daha fazla bu görevi devam ettiremeyeceği söylendi. Ama sadece söylendi. Gerçek ne? Bunu öğrenmek zorundayız. Ben Önder Karaveli'ye yanlış yapıldığı kanaatindeyim Beşiktaş'ta. Ve bir süre sonra niçin böyle düşündüğümü, kanaatimin niçin bu noktaya geldiğini anla-, anlayacağız. Anlamamız güç değil. Çünkü Önder Karaveli'nin de sezon bittikten sonra bir açıklama yapmasını bekliyorum. Ee, onun yeni kurulan teknik ekipte yer almaması ya da önümüzdeki sezon e, teknik ekip içerisinde yer almayacak olması da bunun en açık işareti. E, bundan sonraki yaşantısında bağımsız bir teknik direktör olarak yoluna devam edecektir. Ben öyle görüyorum. Beşiktaş Sörloth'u transfer edebilir mi? Sörloth'un daha önceki videomda da söylediğim gibi amacı Avrupa'da kalmak. Avrupa derken Türkiye'yi kastetmiyorlar. Real Sociedad'da başarılı olamadı ama Leipzig onun için bir satın alma bedeli belirliyor ve on milyon euronun üzerinde bir para isteyecekler. Bu paraya satılabilir mi? Ben piyasasının Real Sociedad'daki başarısızlığı nedeniyle yüksek olmadığı kanaatindeyim. Belki on milyon eurolar verilmeyecektir ama işte ona yakın bir ücreti ödeyen bir Avrupa kulübünde devam edecektir Sörloth. Bunun için de babası temsilciliğini üstleniyor. Büyük bir çalışma yürütüyor ama Beşiktaş'ın başka opsiyonları da var transfer adına. Bunlar nedir? Forvet transfer adına bunlar nedir? Hep birlikte göreceğiz. Çünkü Batshuayi zaten bu özellikleriyle bir de ilaveten son vuruş niteliği olan bir golcü olsaydı, bu özelliklerinin yanı sıra son vuruş niteliği de güçlü olan bir golcü olsaydı Türkiye'ye gelmezdi. Batshuayi'de eksik olan şey, Valencia'da gördük onu, Marsilya'da oynarken gördük. Eksik olan şey Marsilya'da belli ölçülerde bunu aşmıştı. Ama diğer kiralık olarak oynadığı bütün takımlarda son vuruş açısından problem yaşıyor olması en büyük eksikliği. E, ama e, bu kadar fuleli, bu kadar rakip savunmayı bozan bir oyuncu bir de gol atsaydı elbette ki Chelsea onu bırakmazdı. E, dolayısıyla Beşiktaş'ta kiralık olarak oynuyor ve dönemi bitiyor sezon sonu itibariyle. Batshuayi'nin yerine net bir golcü alınacak. Burak Yılmaz'dan bahsediyor. Ben Burak Yılmaz'ın Beşiktaş'a dönerek bir sene daha futbol oynayacağı kanaatindeyim. E, Fenerbahçe'de Mesut Özil ve Ozan Tufan affedilir mi e, meselesi konuşuluyor. Fenerbahçe'de e, konuşulan bir başka mesele de önümüzdeki sezon teknik direktör kim olacak? Löw'ün olma ihtimalinin çok yüksek olduğundan bahsediliyor ama ben Löw'ün hala bu konuya mesafeli yaklaştığı kanaatindeyim. Tayfun Korkut gelir, işte İsmail Kartal Tayfun Korkut geldiği için Löw gelse bile çalışmaz diyenler de var.
Ne olacağını göreceğiz. Mesut Özil'in de Galatasaray'la yapılacak derbiden sonra durumu değerlendirilecek Ozan Tufan'la birlikte. Mesut Özil'in birazcık daha şansı var E, takımda yeniden antrenmanlara çıkmak konusunda. Fenerbahçe sol tarafa bir oyuncu transfer edebilir mi? Birkaç transfer döneminden bu yana e, Real Madrid'de artık iyice gündemden düşen, gözden düşen daha doğru bir ifadeyle Marcelo'nun transfer edilebileceğinden bahsediyor. Marcelo'nun ağırlıklı olarak Brezilya'ya gideceğini biliyorum. Ben dokuz milyon euro, yedi dokuz milyon euro arasında net ücreti var, Real Madrid'den kazanıyor. Bunu herhangi bir Brezilya kulübü ödeyebilir mi bilemiyorum ama en azından buna yakın bir fiyatta bundan böyle ülkesinde devam etmek istiyor. İki takım, iki tane Brezilya kulübü Fluminense ve Cruzeiro ona talip olmuşlar ve şu anda kardeşiyle, temsilcisiyle görüşme halindeler. Fenerbahçe'nin ben Marcelo için devreye girdiği, transfer koşullarını sorduğu konusunda herhangi bir bilgiye sahip değilim ama Fluminense ve Cruzeiro iki Brezilya kulübünün onunla pazarlık halinde olduğunu çok net biliyorum. Ben Marcelo'nun Türkiye'ye gelme ihtimali çok yüksek olduğu kanaatinde değilim. Artık bu kadar pahalı oyuncuların, bu kadar çok ücret alan oyuncuların Türkiye'ye gelme şansı yok bence. Galatasaray'a geçecek olursak bugün Levent Nazifoğlu ile görüştüm. Levent Nazifoğlu daha önce e, Sportif A Ş'de yöneticilik yaptı ve futbolu yönetti. E, eğer e, Metin Öztürk seçimi kazanırsa yine Sportif A Ş'de görev alacak ve futboldan tam sorumlu yönetici olarak görev yapacak Sportif A Ş'de. Yani futbol takımını belirleyecek, e, teknik direktörü belirleyecek, pek çok konuda e, geniş inisiyatif alanına sahip olacak. O şunu söylüyor, e, yani iddia ettiğiniz gibi Galatasaray'ın Ağustos ayına kadar elli milyon euro toparlaması gerekmiyor ama üç yüz milyon T L'lik bir bütçe bulabilmek gerekiyor. Ben böyle gördüğüm durumu ve bu takımı yeniden yapılandırabilmek için en az dört transfere ihtiyacımız var. Tabii gidecekler de olacak. Torrent'in durumuna bakacağız. Şu anda Torrent'te devam etmiyoruz demek Galatasaray'a zarar verir. Çünkü derbi var. Kalan altı yedi hafta var. Bu haftalarda Torrent'in iyi konsantre olup takımı çalıştırması lazım. Eğer çok iyi başarı gösteriyorsa onunla devam etmek de bir opsiyondur. Çünkü Torrent'i gönderdiğiniz vakit iki milyon euronun üzerinde bir ücret ödeyeceksiniz. Yani iki yüz bin euro şampiyonluk primi, eğer tek taraflı fesih yapıyorsanız şampiyon olamasa bile, şampiyon olma ihtimali milyonda sıfır olsa bile FIFA bunu kabul ettiğiniz bir şampiyonluk primi olarak görüyor. Tek taraflı fesihte otomatik olarak iki yüz bin euroyu ödüyorsunuz. Ayrıca bir buçuk milyon euroluk maaşı bir milyon yedi yüz bin euro. altı yüz bin euro yardımcılarına ve ekibine ödeyecek para, ödenecek paranın toplamını düşünürsek yani bir milyon yedi yüz bin euro artı altı yüz bin euro, iki milyon üç yüz milyonluk, iki nokta üç milyon euroluk bir maliyet var. Bu maliyette harika bir futbolcu alabilirsiniz günün koşullarında. Doğru düşünüyorlar. Umarım Torrent başarılı olur. Bu da Galatasaray'ın hayrına olacaktır. Çünkü yeni gelecek yönetimin en büyük sorunu kaynak yaratmak ve sıcak para bulmak. Aynı şey Eşref Hamamcıoğlu için de geçerli. Rudi Garcia'yı getireceği yönünde haberler çıkıyor ama Rudi Garcia da çok pahalı bütçelerle çalışan, yüksek transfer bütçeleriyle çalışan bir teknik direktör. Ben Türkiye adına bunun gerçekçi bir hedef olmadığı kanaatindeyim.
Bununla birlikte seçimde bir üçüncü aday olabilir mi? Bence çıkarsa seçimde üçüncü aday, ki Cuma gününe kadar listeler verilmek zorunda. Sanırım yarın ya da son gün Eşref Hamamcıoğlu da listesini tamamlayıp verecek. Metin Öztürk zaten verdi. Ve Turgay Kıran'ın üçüncü aday olarak Galatasaray'da gündeme gelme ihtimali var. Ama kesin olarak kararını vermiş değil. Artık final günün final günlerindeyiz ve Perşembe günü itibariyle Turgay Kıran'ın da ben kararını vererek başkan adayı olacak mı olmayacak mı bu konuda kamuoyuna bir açıklama yapmasını bekliyorum. Eski ikinci başkan biliyorsunuz. Daha önce iki kez seçimlere girmişti. Başkan adayı olmuştu. Yani seçimler konusunda da son derece deneyimli bir isim Turgay Kıran. üç adaylı ya da iki adaylı bilmiyorum. Seçime katılım oranı büyük bir önem arz ediyor. Seçime katılım e, yüksek olursa Eşref Hamamcıoğlu'nun şansının e, daha fazla olduğu ama katılımın az olması durumunda da sekiz yüz altmış oy almıştı sanırım son seçimde Metin Öztürk. Metin Öztürk'ün zaten ekibini ve kendisine oy verecek kitleyi koruduğunu, sıcak tuttuğunu, dolayısıyla onun şansının yükseldiğini söyleyenler var. E, tabii biz e, sekiz Nisan'da yani Cuma günü listeler verilsin ve başkan adaylıkları kesinleşsin. Ondan sonra kimin kazanacağı konusunda çok daha somut geri bildirimlere ulaşacağız ve buradan sizlerle paylaşacağım. Kerem Aktürkoğlu bugün antrenmana çıkmadı ama ben Kerem Aktürkoğlu'nun hafta sonuna doğru yarın Cuma günü takımla çalışacağını, iğneyle de olsa derbide, Fenerbahçe derbisinde oynatılacağını, düşün, oynatılacağını düşünüyorum. Kerem Aktürkoğlu bu tür maçlarda Galatasaray adına kilit rol oynayabilir. Çünkü Galatasaray boş alan bulmak adına oynayacaktır. Boş alanları da kat edebilen, bunları doldurabilen, kısa alanda hızıyla iş yapan oyuncuların başında Kerem Aktürkoğlu geliyor. Hatta bana kısa bana göre kısa alanda Türkiye'nin en hızlı oyuncusu Kerem Aktürkoğlu. O bakımdan Fenerbahçe derbisinde sağlam bir Kerem'in ama oynaması Galatasaray'ı sonuca götürmek bakımından çok büyük bir önem arz ediyor. Fenerbahçe'de kadro dışı kalan oyuncular dışında bir de Tisserand dışında eksik bulunmuyor. Fenerbahçe bu açıdan avantajlı gözüküyor. Galatasaray'da Mostafa Mohamed, Feghouli oynayamayacak. Omar'ın sakatlığı var. Boye'nin durumu belirsiz vesaire vesaire. Ama buna rağmen bu bir derbi ve Galatasaray eksik kadroyla gittiği Avrupa Ligi maçlarında bile iyi sonuçlar aldı. Elbette ki Barcelona'ya karşı oynadığı gibi mahkum bir oyun anlayışı sergilemeyecek ya da çok daha birinci bölge savunması yapmayacak ama orta alanda yoğunlaşan, kolektif savunmayı ön bölgeye çekebilen, bununla birlikte çok hızlı hücumlarla rakibi şok eden ve gol bulabilen bir Galatasaray izleyeceğiz. Tıpkı Marsilya deplasmanında, tıpkı iç sahada oynadığı Marsilya maçında, tıpkı deplasmanda oynadığı Lazio maçında olduğu gibi. Bu öngörüyle birlikte bugünkü videoma nokta koyuyorum. Bir sonraki videomda tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın.